Yüksek binaların inşa edilmesi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. Yüksek katlı binalar ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarında inşa edilmeye başlanmıştır. Teknolojinin ilerlemesi, çeliğin yaygınlaşması ve elektrikli asansörlerin kullanılması gökdelenlerin inşaatına hız kazandırmıştır. Gökdelenler yirminci ve yirmi birinci yüzyıl mimarisinin önemli bir parçası olmuş, günümüzde de kimileri için adeta birer prestij sembolü haline gelmiştir. Dünyanın en yüksek yapılarından bazıları ve yükseklikleri şöyledir. Kanada'daki C N N Televizyonu Kulesi beş yüz elli beş metre. Tayvan'daki Taipei yüz bir binası beş yüz sekiz metre. Çin'deki Oriental Pearl Televizyon Kulesi dört yüz altmış yedi metre. Malezya'daki Petronas Kuleleri dört yüz kırk dokuz metre. Chicago'daki Sears Kulesi dört yüz kırk üç metre. New York'taki Empire State binası üç yüz seksen bir metre. Şüphesiz ki bin dört yüz yıl önce yaşayan insanlar bu derece yüksek binaların inşa edilmesine olanak tanıyan teknolojik imkanlardan habersizlerdi. Dahası ileride yüz yüz elli katlı binalar yapılacağını tahmin bile edemezlerdi. Evlerin en fazla bir iki katlı olduğu, çimento ve çelik gibi temel inşaat malzemelerinin henüz üretilmediği, kamyon, vinç gibi binaların yapımını kolaylaştıran hiçbir aracın olmadığı bir zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylenmiş olan şu sözler, ahir zamanın büyük delillerinden sadece bir tanesidir. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Yüksek binalar yapmada insanlar birbirleriyle yarışacak. Yüksek yüksek binalar inşa edilmedikçe kıyamet kopmaz.
Görüldüğü gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz sene önce haber verdiği bu alamette günümüzde gerçekleşmiştir. Farkında mısınız? Ahir zaman alametleri günümüzde birbiri ardına gerçekleşiyor. Tüm dünya yüzyıllardır hasretle beklediği Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nuzulü ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru için hazırlanıyor.